Kaşif Dursun Bağcı, Tunceli Çemişgezek, altı dört bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Bağcılar Yapı Malzemeleri olarak Armağan Evler Mahallesi yirmi üç Nisan Caddesi numara altmış bir bölü A'da hizmet vermekteyiz. Ee, biz genellikle boya, tesisat malzemesi, hırdavat malzemesi, inşaat malzemesi olarak hizmet vermekteyiz. Bu işe bin dokuz yüz seksen yedi yılında çocukluktan itibaren babamın yanında tezgahtar olarak başlayarak hala devam etmekteyim. Cihangir Beyoğlu'nda bu işi yapıyorduk. Ee, iki bin dörtten sonra burada yapmaya başladık. iki bin dörtten beri de bu tarihe kadar da devam etmekteyiz. Genellikle, e, hırdavat, tesisat ağırlıklı, e, insanlar bizden talep ediyor. E, boya sektörü maalesef biraz şey, firmaların birbiriyle rekabet içerisinde olduğundan dolayı biz onlarla fazla yarışamadığımızdan dolayı öyle, e, tek tük satışlar yapıyoruz yani boyada. Ama genelde ağırlıklı tesisat, hırdavat, elektrik. Elektrik de var. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri biz bu semtte esnaflık yapmaktayız. Ümraniye'de esnaflık yapmak önceleri, e, bu müteahhit, e, şey açılmadan önce halk, yani, e, halka hizmet ettiğiniz zaman iyiydi ama müteahhit, e, işin içine girdikten sonra zorlaştı. E, ekip olarak biz, e, sekiz on kişi çalışıyorduk. E, dört yüz metrekare yerde mağazada hizmet veriyordum. E, riskin büyüdüğünden dolayı, e, küçülmeye gittim. Şu an perakende usulü çalışmaktayım. İnsanlar genelde bizimle ufak tefek tamirat işlerinde iletişime geçiyorlar. E, kaba malzeme perakende olarak satıyoruz. Evvelden toptan satıyorduk. İşte sekiz on kişi çalışıyorduk. Kepçemiz, kamyonlarımız vardı. E, riskimiz büyüdüğünden dolayı biz azalttık, ufaldık.
Yani parakende olarak yapıyoruz, evet. Çimento, kum, alçı, pimaş malzemeleri satışını yapıyoruz. Yani o tarz şeyler. Ümraniye'yi seviyorum. Sevmesem bin dokuz yüz seksen beşten beri burada ikametgah yapmam. Çocuklarımla iletişim çok iyi. İnşallah benden sonra beraber devam edecekler. Tabii yani e, esnaflığın genelinde güler yüzlülük çok önemli. E, tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır derler. Bu atasözümüz e, tam bu iş için. E, Bağcılar Yapı Malzemeleri olarak tüm Türkiye'ye ve Ümraniye'ye selam gönderiyorum. Müşterilerimizi bekliyoruz.